Aracınızın boyası matlaştı mı? Yağmur izleri, tozlar ve güneşin etkisiyle eski parlaklığını mı kaybetti? Hiç endişe etmeyin. Winkel Hızlı Cila ile aracınızın ışıltısını saniyeler içinde geri kazandırın. Yeni nesil formülüyle geliştirilen Winkel Hızlı Cila, yüzeye anında parlaklık kazandırır ve aracınızın boyasını dış etkenlere karşı korur. Toz, su lekesi, güneş ışığı ve çevresel kirleticilere karşı görünmez bir kalkan görevi görür. Üstelik uygulaması zahmetsiz, zamandan kazandırır. Profesyonel sonuçları herkes için erişilebilir kılar. Matlaşmış yüzeylerde bile etkili bir parlaklık sağlar. Silikon ve cila karışımı özel yapısı sayesinde boya yüzeyine hızlıca nüfuz eder, çizik görünümünü azaltır ve derin bir parlaklık sunar. Ayrıca yüzeyde kayganlık oluşturarak yeni kirlerin tutunmasını da önler. Sadece birkaç dakika içinde araç adeta yeniden doğar. İster sabah işe giderken, ister uzun yolculuk öncesi. Winkel Hızlı Cila, yoğun temponuzda size hem zaman hem de profesyonellik kazandırır. Bütün boya renkleriyle uyumludur. Uygulama sonrası iz bırakmaz, yapışkanlık oluşturmaz. Eğer siz de kısa sürede maksimum etki istiyorsanız, Winkel Hızlı Cila parlaklığıyla göz kamaştırır, pratikliğiyle vazgeçilmez olur.